Kızılelma az görünür nitelikte tasarlanıyor. Mühimmat istasyonları gövde içine gömülü bir şekilde veya haricen taşıyabiliyor. Elbette az görünür olmak demek tümüyle radarda görünmezlik demek değil. Radarla tümüyle, radarda tümüyle görünmezlik diye bir şey yok. Radar olmasa elektrooptik sistemlerle, yani kameralarla da hava araçları görülebiliyor ama bu elbette e, az görünürlük büyük bir avantaj sağlıyor. Burada asıl olan muharebe biraz şuna benziyor. Siz yeni bir teknoloji geliştirdikçe karşı tarafın ona karşı, ona mukabil başka teknolojiler geliştirmesi gerekiyor. Burada oyunu bozan husus şu oldu. Bizler muharebe sahasına çok yeni teknolojilerle hem Karabağ'da hem diğer siyasi sistemlerin harekat yaptığı bölgelerde çok yeni teknolojilerle, paradigma değiştirecek teknolojilerle girdik. Bu diğer teknolojilerin daha zayıf veya daha basit olduğu anlamına gelmiyor. Ama yenilik yaptığınızdan bir anlamda üstünlük sağlamış oldunuz. Burada bizim vurgulamaya çalıştığımız, gençlerimize de anlattığımız hep bu zaten. Bugünün yarışlarına mevcut teknolojilerin peşinden gitmeyi bırakın. Yetişmeniz ya çok zor ya da e, belki iyi ihtimalle vasat, vasatın az ilerisinde bir tek noktayı yakalamanız mümkün. Oysa olmayan bir şeye, yeniliğe odaklandığınızda oyunun kurallarını kendi lehinize dönüştürebiliyorsunuz. Yıkıcı inovasyon denilen de biraz böyle bir şey. Ben tüm genç kardeşlerime bugünün değil yarının teknolojilerini hazırlanıp bugünden yarının liderleri olmalarını, olmayı hedeflemelerini tavsiye ediyorum. iki bin on dokuzda Akıncı, burada gördüğünüz Akıncı'nın ee, sizlere uçacak prototipini getirmiştik. O zaman birileri maket bir uçak demişlerdi. Hayır, uçacak uçaktı o. Yani sonradan aviyonikleriyle donatıldı ve uçak uçtu. Yine Kızılelma o şekilde geliyor buraya. İnşallah önümüzdeki yıl Kızılelma uçacak. Ama altı kilodan başlayıp işte altı ton civarında bir platform Kızılelma, Akıncı da öyle. altı tona giden yolculuk ancak böyle gidilebilirdi. İlk günden bunu yapmamız mümkün değildi. Ama o çekirdek sağlam olduğundan, o çekirdekte içine konulan sadece bilgisayarlar, elektronikler, yazılımlar değil. Onun içine konulan mana, onun için sarf edilen gayret. Biz ekibimizle birlikte, kadın ve erkek mühendislerden, teknisyenlerden oluşan ekibimizle birlikte belki yıllarımız Güneydoğu'da muharebe sahasında geçti bu uçakları geliştirmek için. O uçağın içine yüklenilen şey, işte Özdemir Bayraktar'ın da rahmetli babamın sözünden bahsettim. Birilerinin dışarıya bağımlı olma zorunluluğu milletimize olan sorumluluğumuzun önüne geçemez diyor ya. Onun içine konulan anlam aslında o maddi işte teknolojik sistemlerden en ufak uçağın o çekirdeğe konulan e, şeyler, asıl hususlar bunlar. O çekirdek büyüdü. Bugün karşınızda Kızılelma olarak duruyor. Yan tarafta Akıncı olarak duruyor. Akıncı şu anda muharebede aktif görevde. Ve işte Azerbaycan'da da uçacak. Pilotları eğitildi. Ee, Her yerde görev yapacak. Yakında Kızıl Elma'yı da inşallah göreceğiz. Gençlerimiz de çok daha öteye taşıyacaklar. Bizim hedefimiz, gayretimiz, hayatımızın gailesi sadece bu.